Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Tarık suresinin son bölümü on beş, on altı ve on yedinci ayet-i kerimeler. Allahu Teala surenin ikinci bölümünde gökyüzüne ve yeryüzüne yemin ettikten sonra bu kitabın hak bir söz olduğunu, hakla batılı birbirinden ayırt edici bir anlayış getirdiğini bize söyledi ve bu bir şaka ya da dalga geçilecek, ciddiye alınmayacak, asılsız bir söz değildir dedi. Ya nedir? Ciddi sorumluluk yükleyen, sorumluluğu olan bir sözdür diye anladık. Ardından Allahu Teala peygamberine özelde bir bilgi veriyor ve bir şey istiyor. Ve şimdi genel olarak bize de bir bilgi veriyor ve bir, bir şey, bir davranış gerçekleştirmemizi istiyor. Durum şu, Mekke'de, durum şu, şu an dünyada, tarihte Nuh kavminde, Ad kavminde, Semud'da, Firavun ve beraberindekilerde işlem şöyleydi. İnnahum, yani kitap karşısında, vahiy karşısında, Allah'tan gelen bilgi karşısında innahum yekidune keyda. Onlar hep tuzak kuruyorlar. Onlar hep hile tuzak kurup duracaklar. Kuruyorlar, kurmaya devam ediyorlar. Keyd ve mekir, Kur'an-ı Kerim'de kullanılan hile anlamında, tuzak anlamındaki iki kelime. Evet, onların bir tuzağı var, bir keydi, kafalarındaki program, bir proje var. İslam'ı nasıl halletmeliyiz? Bu kitabı nasıl susturmalıyız? Diyelim ki Mekkeliler şöyle yaparlarmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşmaya başladığında bir yerde, bir ortamda Nadr'ın, herhalde Nadir, evet hatırlayamadım, Nadr bin Haris olsa gerek, evet. Onun şöyle bir planı varmış. İşte iki dansözü var. Çıkar onlar hemen şarkı türkü söylerler. Kendisi de e, Binbir Gece Masalı gibi bir takım hikayeler öğrenmiş. Ballandıra ballandıra bu magazinel haberleri, bu dizileri onların önüne koyar ve sonra bu eğlence programı geceyi doldurur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yer kalmaz. Ya da alkışlatırlarmış Mekkeliler. Peygamber Efendimiz konuşacağında gürültü yaparlar. Sesini boğmaya çalışırlar. Duyulmasın, anlaşılmasın isterler. Rahatsız olan insanlar da onu dinlemekten vazgeçip giderler. Bir gülüşme, bir böyle eğlence hali ve Efendimizin söylediği bu ciddi işler kaybolur gider. Bu organize, kendiliğinden gelişen olaylar falan değil. Ya oturuyorlardı Darün Nedve'de gizli toplantılarında, Parlamentoda kendi aralarında e, işte ekonomik güç sahipleri, siyasi güç sahipleri, askeri güç sahipleri, medyatik güç sahipleri, bilim gücü sahipleri, din gücü sahipleri, kim ne varsa hepsi bir aradalar ve memleketi yöneten bu çete oturup böyle kararlar veriyorlardı. Eğer bu söz insanların dimağına, insanların kalplerine ve kafalarına ulaşırsa bu hak söz, bu ayrıcı söz her şeyi ortaya çıkartır. Eğri doğru belli olur. Bizim yamukluğumuz, bizim bozukluğumuz, sistemimizin çarpıklığı netleşir. Allah'ın göklerde ve yerde egemen olan Rabbimizin o güçlü hakimiyeti orada zaten var. Bu sözle bu perçinlenecek insanların hayatında, kalp ve kafalarında, beden ve ruhlarında, mallarında ve kendilerinde ortaya çıkacak. Bunu, enge- bunu engellemeliyiz diye tuzaklar, tuzaklar, planlar, planlar kurarlar. Kimi zaman engelleyici planlardır. Ve yasuddûne an sebilillah diye anlatıyor Allahu Teala. Allah yolundan direkt engelleme çabasıdır. Bazen bu tutmadığında ikinci plana geçerler. Ve yebgûneha ayvaca. Onu eğri büğrü kılmak derdine düşerler. Bazen dünya ile aldatmak, bazen aldatıcı şeytan Allah'la aldatmak ister. Değişik yöntemlerle tuzak üzerine tuzak kuruyorlar ve bunda da çok mahirler. Kafirin işi gücü plan kurmak. Ama Allah-u Teala diyor ki on altıncı ayet, o ekidu keyda. Ben de onlara hile kuruyorum, tuzak kuruyorum. Yani onlar bir avı avlamak için kapan kuruyorlar ama kendilerini kuşatan büyük bir kapan var. Ölüm onları bekliyor. Hesap günü onları bekliyor. Allah onların içini dışını biliyor. Onlar gizli gizli bir plan yaparken kendileri etrafa bakarak kimse duymadı zannında bir konuşma yaparlarken Allah onların kaç kişi ise bir fazlası orada duruyor. Kişiye şah damarından daha yakın, kalbiyle insan arasına giren bir Allah, nerede olursak olalım orada oluyor olan birisi onların tuzağını biliyor. Onların tuzağı Allahu Teala'ya rağmen başarılı olamaz. Ama Allahu Teala'nın tuzağı her şeye rağmen başarılı olacaktır. Ve Allah'ın gücü yeter ama onların gücü yetmez. Tuzaklar kuracaklar, kursunlar. Ben de tuzak kuruyorum. Nihayetinde kim kazanır? Elbette Allahu Teala kazanacak ve mutlaka bunlar kaybedecekler. Öyleyse ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ey Müslüman, femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Sen bu kafirlere mühlet ver. Evet, onlara az, çok az bir süre daha tanı.
Allahu Teala peygamberimize söylüyor. Bu kafirler, bu inkarcılar, şu anda senin muhatabın olan, sana karşı çıkan bu cephe için mühlet ver. Neden? Bir, kafirler ve kafir olacak ölenler, kafir olarak ölecek olanlar Allah katında bilinmektedir ve onlar bir eceli beklemektedir. O ecel geldiğinde onlar ki Bedir mesela helak olup gidecekler. Mühlet ver. Bu süre çok çabuk geçecek. Uzun gibi görünen günler çabuk bitecek. Nuh Aleyhisselam için dokuz yüz elli oldu, olsun. Bu dünya adına çokmuş gibi ama aslında ahirette kıyaslandığında hiçbir şey anlamındaki bir süredir. Ve bu çabuk geçecek. Sen onlara mühlet ver. Bakalım şimdilik küfürlerine devam etsinler. Kötülüklerini ve azaplarını satın alıyorlar. Cehennemdeki ateşlerini çoğaltıyorlar. Bırak onları. Öte yandan süre ver bu kafirlere. Bugünün kafirleri yarın sizin kardeşlerinize dönüşecekler. Allah ölü ruhlardan dipdiri gençler, oluşumlar meydana getirecek. İşte hep söylüyoruz, Velid bin Muğire gibi koca gavurun oğlu ki o yok olup gitti, helak oldu. Ama onun oğlu Velid bin Mughire'nin oğlu Halid biliyorsun İslam'ın kılıcı haline geldi. Ebu Cehil yok olup helak olup giderken onun oğlu İkrime İslam'ın mücahidine dönüştü. Öyleyse bugün karşımızda gibi olanların nasıl bir devrilişle, dönüşümle dönüleceklerini ve devrileceklerini biz bilmiyoruz. Ve sistemleri yıkılacak, yenilecekler ve mahşer günü Allah'ın huzuruna sürülecekler. Bu kesin. Sen onlara mühlet ver. Sen böylece kendine de bir süre tanı. Karşımızdakilerle uğraşmak, yani onlara göre bir hayat yaşamak durumunda değiliz. Yaparlar, ederler, kızarlar, bozarlar. İnsanlar böyle şeyler olacak. Hatta bunu hemen yakın çevremiz için düşünelim. Çevremizdeki baskılar, sıkıntılar, kederlere düşünelim. Biraz kendine zaman tanı. Biraz dur ve bekle. Ve işine bak. Yürüyüşün ağır ağır olsun. Onlara gelecek olan şey gelecek. Sen süre ver. Yaşanacak, mutlaka yaşanacak. Hani bir bakıma sanki bunu şöyle Türkçeleştirsek çok mu ayıp olur? Takma kafana, yürü yolunda. Onlara göre değil, Rabbine göre yol yürü.
Allahu Teala onlarla ne yapacağını biliyor. Hangisini helak edeceğini, hangisinin kalbinin sana doğru döneceğini Allah bilmektedir. Acele etmiyoruz, işimize bakıyoruz. Ciddiyiz, sorumluluğumuz ağır ve fakat bu kitap üzere bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği ölçüsüyle yürüyüşe devam. Ve kafirlere diyoruz ki devam edin. Biz sizden etkilenmiyoruz. Baskılarınız çok olabilir. Reklamınız bol olabilir. Kendi hayatınızı çok böyle renkli, coşkulu gibi sunabilirsiniz. Kusura bakmayın. Kanmıyorum. Yolum var, hedefim var. Önümde gökyüzü ve Tarık yıldızı, Muhammed Aleyhisselam ve cennet, önümde okuduğum kitap ve yol bana açık, yürüyorum. Dilimde tesbih, diyorum ki Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Çünkü bundan sonra gelen sure bize diyecek ki Sebbih isme rabbikel a'la. Öyleyse biz de Allahu Teala tesbih ediyor, işimize bakıyoruz, yolumuzu yürüyoruz, onların durumlarıyla ilgilenmiyoruz. Son bir cümle var tefsirlerde gördüğüm, çok hoşuma gitti, onu da paylaşayım. Bütünüyle güç Allah'ın elinde olduğu halde Rabbimiz dönüyor ve Peygamberimize diyor ki kafirlere mühlet ver. Hayır Allah'ım, kesinlikle böyle bir mühlet vermiyorum, çarpacağım bunları deme gücü yok Peygamberimizin o anda. Yani etrafında üç insan, dört insan, beş insan, hadi kırk, elli, yüz kişi var. Ve bunların çoğu güçsüz, kuvvetsiz, takatsiz kimseler. Buna rağmen Rabbim ona öyle bir şeref veriyor ki ey peygamber, yani diliyorsan, istiyorsan yok edeyim. Ama kafirlere sen de süre tanı. Davetçinin kalbindeki merhameti nasıl da parlatan bir ifade bu. Hem onu şereflendiriyor, onurlandırıyor, hem de beklemen gerekir. Bu iş böyle kolay değil. Anlattım olmadı. Ama neden olmadı? Niye bunlar böyle güçlü? Niye bunların çok parası var? Bizler niye böyle eziliyoruz? Ama onlar niye böyle? Sorma, sorgulama. İşine bak. Sen öyle aziz bir yoldasın ki, öyle bir şerefli işin sahibisin ki bununla ilgilen. Gözün kulağın buraya dönsün. Onlarla ilgin yok. Onların yaptıkları tavırlar seni ilgilendirmiyor. Ve bize Rabbim böylesi bir şeref bahşediyor. İstiyorsanız tamam bitireyim diyor sanki. Ama diyor ki hayır, bak bekleseniz güzel olacak. Sabredin. Az sonra ağır ağır ne gelecekse gelecek ve bununla siz sevineceksiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbime hamdolsun. Sure Tarık tamamlandı. Lillahi Teala'l Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed.